Serhat önde. Kim önce dizecek? Kim önce dizecek? Kim önce tamamlayacak? Son derece kritik bir mücadele. Nefesler tutuldu. Gökhan kazanırsa dokunulmazlık gönüllerin olacak. Gökhan kazanırsa dokunulmazlık gönüllerin. Kim önce deneyecek? İkisi de son hesapları yapıyor. Gökhan önce deneyecek. Gökhan önce deneyecek. Gökhan devirirse dokunulmazlık. Deviremedi. Serhat Akın. Serhat Akın. Ve Serhat kazandı. Serhat kazandı. Ben böyle bir şey görmedim. Tahtalar adeta devrilmek istedi. Serhat kazandı, iki bir oldu.
Bas abi bas.
Bravo Serhat, bravo.
Bas abi bas. Bas burada bas.
Bravo, bravo. Hızlı çık, hızlı çık. Bravo sana Gökhan, bravo. Aferin sana, aferin, hızlı.
Bas.
Hızlı burası, burası hızlı Gökhan.
Abi dediğim gibi, dediğim gibi.
Gökhan önce deneyecek.
Komple iyi, komple iyi.
Gökhan önce deneyecek. Serhat Akın. Serhat Akın. Ve Serhat kazandı.